otuz ve geliyor arkadaşlar.
Oha.
İnşallah karakter gelir. İnşallah onsuz da gelecek ama. Ne gelecek? Ne gelecek?
Hadi.
Ne, sen bas, sen bas, sen bas.
Ve
Barley.
Barley.
Sen elli ve. Neyse. Yine de Barley.
Hələ mega kutu da var. Mega kutu da var hələ.
Yine de Barley geldi. Neyse sonra giriyoruz şuna. Bunu açıyoruz.
Bas.
Bunun ise yazdı. altmış iki gelmedi.
altmış iki və üç olmadı.
Evet arkadaşlar, o da olmadı.
Evet.
Büyük kutuları sonra. Şimdi savaş kutusu açıyoruz.
Megan sonra. Gözlə. Mən, ay mən atacaktım.
Gelmedi evet arkadaşlar.
Mən çatma taktiğine. Hadi hadi hadi. Mega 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 mega.
Ve burada parıldayan Mega.
Hadi at.
Sen bir bas görelim. beş yazdı.
beş. Bu yaptı, bəlkə gəldi. Yox, gəlmədi.
Şeydi, Barley çıxdı.